Herkese merhaba. Ben Sanko Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nevin Ergun. Geçirdiğimiz büyük deprem sonrasında maalesef çok sayıda vatandaşımız, çocuklarımız uzuvlarını kaybettiler. Yani ampute oldular. Bu kolda, bacakta, vücudun her tarafında karşımıza çıkan ciddi bir problem. Bizler fizyoterapistler olarak bu dönemde çok önemli bir rehabilitasyon hizmetini üstleniyoruz. Bunlar cerrahiye gitmeden önce başlayan dönem veya acil olarak cerrahi yapıldıktan sonraki dönemde, ondan önce de bizim özellikle protezin planlanması için hazırladığımız bir dönem. Protezin takılması ve protez takıldıktan sonra bunu nasıl kullanacağı, günlük yaşantıda ve iş yaşantısında neler yapacağı konusunda bilgilendirmek istiyoruz. Gerçekten önemli bir süreçtir bu ve hemen cerrahi yapıldıktan sonra o güdüğün iyileşme zamanı var. Hemen takılmayabilir. Bazı tekniklerde ameliyatta takılanlar vardır ama bizim içinde bulunduğumuz şartlarda depremin getirdiği yaralanmalar, ezikler ve buna bağlı amputasyonlar neticesinde bizim burada en az 3 ila 6 ay kadar güdüğün iyileşmesini, kemikte meydana gelecek veya yumuşak dokuda meydana gelecek problemlerin önlenmesi gerekiyor. Peki bu dönemde yani cerrahi olmuş bir vatandaşımız, bir çocuğumuz için ne yapmamız gerekir? Bunu çok iyi biliyoruz. Bunda önemli konu bir defa güdüğün eğer diz altı, diz üstü olabilir veya kolumuzda dirsek altı, dirsek üstü olabilir, çeşitli yerlerde olabilir. Alt ekstremite dediğimiz bacaklarımızdaki güdüklerimizde asla ve asla sırt üstü yatarken güdüğünüzün altına yastık koymayın. Herhangi bir yerde otururken veya tekerlekli sandalyede otururken dizinizi asla bükmeyin. Çünkü bu şekil bozuklukları daha sonra size uygulanacak protezin uygulanmasını engeller. Buna çok dikkat edelim. En az günde 2 defa 30 dakika lütfen yüzü koyun yatın. Diğer bacağınızı güdük olan tarafla aynı hizada birbirine paralel olarak tutun. Bunun haricinde de lütfen güdüğünüzü her gün gece sabunlu suyla yıkayın, kurulayın. Bu bandajınızı ve giydiğiniz güdük çorabınızı lütfen sabunlu suyla yıkayın ve uyguladığınız bandajı lütfen asarak kurutmayın.
Burada önemli konulardan bir tanesi bizim fizyoterapistler olarak size koltuk değneğiyle bu dönemde nasıl yürüyeceğinizi öğretmemiz gerekir. Bu ayrı bir eğitimdir. Bunun haricinde solunum egzersizlerine çok önem veriyoruz. Kollarınızdaki kuvveti artırmak için egzersizler yaptırmamız gerekiyor. Karın ve sırt kaslarınızı kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Bunlara da dikkat ediyoruz. Yani bir fizyoterapistin eşliğinde lütfen bu dönemleri elimizden geldiği kadar size yardımcı olarak geçirtmeye çalışacağımızı ümit ediyoruz. Protezleriniz uygulanmadan önce burada bazı dinamik egzersizler dediğimiz güdük kaslarını kuvvetlendiren egzersizleri de sizlere göstereceğiz. Pozisyon önemli ama egzersizler de bir o kadar daha önemli. Sizden ricamız bilmediğiniz, kulaktan duyduğunuz bazı uygulamaları lütfen gerçekleştirmeyin. Çünkü bu protezlerin uygulanmasında bazı ciddi problemler ortaya çıkarır. Sizlere daha sonra göstereceğimiz gibi bu bandaj nasıl uygulanacak? Bu bandajın uygulanmasındaki en önemli kural güdüğün ucunda basınç fazla, yukarıya doğru azaltıyoruz. Dizüstü olan amputelerde, yani güdüğümüzde mutlaka bel bölgesini içine alarak bitiriyoruz. Diz altında uygulamalarda öyle bir güdüğümüz varsa dizi düz olarak dizin üstüne kadar alıyoruz. Sarımlarda dikkat ediyoruz. Arada boşluk kalmıyor. Güdüğün ucunu mutlaka kapatıyoruz ve tam dolaşımı kesecek şekilde ciddi bir sirküler dediğimiz bandajı uygulamıyoruz. Biz bunlara bir sarmal şeklinde yukarıya doğru devam ederek bitiriyoruz. Çünkü güdüğün şekillenmesi ödemin azalması için çok önemli. Daha sonra da Gaziantep Büyükşehir Belediye'mizin hakikaten kurmuş olduğu bizim için de çok önemli bir merkez olan Protez Ortez Merkezimize müracaat edeceksiniz. Zaten bu duyurular yapıldı. Sizler bu duyurularda bulundunuz. Buradaki hizmetler için de sizlere yol gösterilecek. Hepinize geçmiş olsun. Kaybedilenler için de başsağlığı diliyorum.